Başladık bugün. Bugün e, günün ikinci yayını. Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> YouTube'daki kardeşlerimiz, bu üçüncü bölümümüz sizler için, haberiniz olsun. Geldim. Haydi bismillah. <clears throat> Şöyle yayınımızı bir paylaşalım Discord'umuzda Allah'ın izniyle. Haydi bismillah gençler. Evet, Red Dead Redemption iki oyunu oynuyor, yayınlıyor. Triple player ve kimse yok. Harika. Harika bir yayın olacak. Hiç kimse yok çünkü gençler, YouTube'daki kardeşlerimiz şu anda izliyordur bizleri. Evet. Tamam, hadi bakalım. Şöyle bir linki atayım da. Ben. Sıkıntı olmasın. Ee, şöyle. Evet, bir kişi geldi. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin gülüm. Evet. Osman Aga'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Hadi bakalım. Şöyle reward unlock reward and post office, tamam. Abdurrezzak, wey oğlum gel buraya. Evet gençler, yayınımız başladı. Talha abi. Evet, Talha abimizin sesi yok. Abdurrezzak wey. Ha tamam, burada. Hoş geldin abi. Haydi bismillah gençler. Şöyle ilerleyelim bakalım. En son ana görevimiz vardı. Osman Aga ile ana görev yapıyorduk hatırlarsanız. Triple Player S A demiş. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. İyice deli olduk amına koyayım. Ee, okey.
Hacı ben kampı ışınlanmam lazım ya. Veya, veya varsa şurada tren istasyonu ha. Şöyle bir gidelim gençler. Oradan da göreve gideriz zaten. Dıngırı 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 go. Evet. R D R başladı. Bismillah. Bakalım kaç kişi olacağız ya. Umarım düşmeyiz gençler, yeter ya. Anasını satayım, her gün yayın açıyoruz. Bir kişi izliyor yayını. Eyvallah, hoş geldin. <clears throat> Haydi bakalım. Evet, az bir, bir yer kaldı. Şöyle gidelim. Ay ay. Oradan da ana görevimizi yaparız arkadaşlar. Artık zaten ana görevler bitince biliyorsunuz başımıza geleni. Para kasacağız hep beraber. Altın kasacağız. Bu arada günlük görevler ne, hemen yapmaya çalışayım. Daily Challenge. Common Blush tamam. Free Romance tamam. Multiplayer tamam. Roads. With Fort Wallace. Al al. Bunlar ne lan? Neyse. Tamam. Şöyle ana göreve doğru gidelim gençler. Post ofiste bizi bekleyen ödüller var. Tatamız sağ olsun bize social club'ımızı bağladı. Hadi bakalım gidip onları alalım şimdi. Sizlerle beraber. Selamünaleyküm. Collect deliveries abi.
Greetings. Good to see you.
Evet. Bu ne? J Hairpin. Allah Allah. Tamam, aldık. Collectible speak madamlar.
You won't beat our price.
Non collector fund. Tamam, anladım. Hadi bakalım gelin. Şuradan fast travel. Go. Nereye gidiyoruz lan biz? Kafama göre gidiyorum ama dur bakalım. Evet, iki kişi izliyor. Gerçekten harika. Ee, strawberry sen daha tatlı olur. Strawberry hemen gidelim gençler. Hop. Hemen şöyle akalım gençler strawberry'e.
Evet arkadaşlar. Zaten abi Discord'da patlatabilir misin? Ben patlattım ama etiketi attım. <clears throat> Ben şöyle yavaştan koşayım at gelene kadar. En baştan başladık gençler oyuna. Bakalım. R D R ikide coşuyoruz sizlerle beraber. Şöyle koşalım bakalım, atımızı hemen çağıralım. Hadi atlar gelin. Atım gel oğlum. Osman Aga gidiyor göreve doğru. Assassin's Creed Valhalla gibi lan. <laughs> Anasını göreve de orada da koşarak gidiyorum. At gelemedi ki ya. Anasını satayım. Allah Allah. Evet, ana görevimizi hemen yapalım gençler. Şurada az kaldı. Koşa koşa geldim resmen. Okey, geldim. So. Hemen başlatıyorum ana görevi. Start matchmaking diyoruz ve bizlerle. Hadi bakalım. Finding players. Hadi bakalım, bulsun bize biraz oyuncu. Ardından oyunumuza giriş yapalım. Şöylelikle. <clears throat> Acaba görev ne? Ay, ay. Gençler, görevimize bir bakalım bakalım. Neymiş ne değilmiş. <clears throat> Haydi bakalım gençler. Hadi bu oğlum ya, başla artık. Güzelce ne yapalım görevimizi. <clears throat> Okey, başladı galiba. Aynen sanırım. Hadi oğlum.
Okey, tamamdır, başladık. Property falan filan demiyorum. Ready up diyeceğiz birazdan. Waiting players diyor. Hadi hacı ya. Adam kaç diyor lan acaba? Bakayım şöyle bir. on yedi, elli dokuz, yüz altmış, yüz elli yedi. Wow. Evet, bir yorum geldi ama okuyamadım gençler. Çok uzun zamandır çünkü yorum gelmiyor. Yok, gelmedi mesajı yayın şeyimize. Düşmedi bana. Talha abi sana düştü mü? Talha abimiz burada yok. Bekle. Kim demiş? Furkan mı demiş? Tamam. Hoş geldin Furkancığım. Hemen şöyle bir ready up yapalım. Oha ya. Tamamdır. Hadi bakalım görev başlıyor. Talha abi bir tane kol yapıştırır mısın? <coughs> Ay, ay.
Ah, there you are.
Ah.
And alive and flourishing, I see.
Ah, there you are.
You weren't wrong, Harley.
Şöyle hemen skip basalım.
These bastards know how to fight.
Basamıyoruz galiba.
I believe so.
Basılıyor. Okey.
Now, the mistress wanted me to thank you for your attention to her business.
Ben de bastım skip. Hadi beyler skip atın.
I'm sure there'll be more.
Ya hadi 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 konuşma çok.
For now, goodbye.
Ah okey. Hadi bakalım. Abuzittin'e binelim gençler, devam. Ee, iki takım da aynı yer, iki takım da aynı yerlere gidecek aynen. Birimiz buraya gitsin, diğerimiz de oraya. Hadi bakalım, ben işaretimi attım. Gidiyorum, go. Bak iki, hepsi oraya gidiyor. Bu tarafa kim gidecek? Ben giderim be. Ahlaksız herif. Hadi bakalım gidelim Strawberry'e hızlı bir şekilde. Yok lan, ben de oraya gidiyorum şimdi, bir dakika. Herkes oraya gidiyor anasını. Buraya kim gidecek? Ben gideceğim. Tamamdır, böyle gidebiliriz. Okey. Devam. Tıgıdık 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 tıgıdık. Vallahi Red Dead'i özledim gençler ya. Kaç akşamdır yapmıyoruz yayını. Şöyle. Hop.
Abi benim çıkmam lazım, çok kasıyor K B. Görüşürüz kardeşim. Hadi bakalım gençler. Search the wagon of the Great Plains. Bakalım. Nasıl çıkıyor? Bakalım. <clears throat> Vagonları bir araştıralım gençler. Vagonlar nerede oğlum? Ne vagonu? Lan Allah kahretsin. Neye girdim? Aa, okey burada. Ya of, çık şuradan. Steal the wagon, hemen çalalım. Al işte, adam öldü ya. Allah'ım böyle bir şey olamaz ya. Ulan ben ölmüyorum. Siz ölüyorsunuz ya, daha on seviyeyim. O siktir, kaç kişiler? Kaç? Tamam öldü. Hemen şöyle çalayım gençler. İn aşağı. <clears throat> Okey, bunu da çaldık o. Tamam abi, yorum şeyler yapabilir misin? Discord'da. Bir atabilir misin? Tamamdır. Atmana rağmen bu kadar azız. Vay anasını. Haydi bakalım gençler. S abim demiş Sercan, aleykümselam kardeşim, hoş geldin. <clears throat> Hoş geldin yayınımıza. Emran abi burada zaten. Niye? Evde yani. Gruptayız şu an onunla. Gruptayız abi, gruptayız. PlayStation konuşmuyor abi zaten şu an. İçeriye gitti, gelecek. Geleceğim dedi yani. E, geçsin söyle abi. <clears throat> Allah.
Ee, şöyle götürelim ya işte araba, ara, ara, aa, konuşamam arabayı. Tamamdır. Şöyle koyalım buraya dursun. Aa, benimle Diamond Casino Heist yapar mısın G T A yayını açınca? Kardeşim heist yapmıyorum. Heist yapmıyorum artık. Kendi heistlerimi oynuyorum, anladın mı? Yapmıyoruz yayın yani. Onu bıraktık işçi. Oha, atın gücüne bak. Peki be, bu ne at oğlum böyle? Başka ne kim ne çaldı ya? Başka kimse bir şey çalmadı ki. Bug'da mı kaldı, ne oldu? Allah Allah. Allah Allah gençler. Bug'a girdi galiba. Evet. Ya of, salak saçma iş ya. Anasını satayım. Allah Allah. Neden olmuyor oğlum ya? Al işte. Of. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay, ay. <clears throat> Hadi bakalım gençler, devam. Şöyle çalalım bakalım. Oha, adamlara bak lan.
You're out of luck. The law ain't letting no one into Strawberry.
Aga. Hepsini öldürmemiz lazım gençler şimdi. On. Aa, Abuzittin gitti. Abuzittin'i hemen kaldıralım. Ama kalkmıyor galiba. Aynen. Yok şey. Neyse ben sıkayım da öldüreyim gençler. Yapacak bir şey yok. Şunu kaldırayım diyecektim. Salak kendini öldürttü. Vallahi kendisi bilir, pek umurumda değil. Öf öf öf. At yok, bir şey yok. At bulmam lazım hemen. Hadi bakalım gençler, devam. Go go go. Hemen kaçıralım şu at arabasını. Oha. Hadi bakalım. Tıt. Aman acı aman. Aha. Evet gençler. Okey. Tamamdır. Okey, kurtulduk ya. Aynen. Kurtulduk. Okey. Hadi bakalım devam. Kaç kişi var yayında? İki. Bayağı iyi. <clears throat> Şaka gibi gerçekten. Hop şöyle atları Ronaldo skills yapa yapa geçiriyorum resmen. Tamam. Evet, bitti. Görevimiz sonlandı gençler.
Well, you did it.
Veya okey.
Good.
İki kişi kalmışız zaten görevde.
You got everything. Well done. We're almost ready. So,
Şöyle. Haydi bakalım, bu görevi de halletmiş olduk güzelce. Ay ay. <clears throat> Tamamdır. Bu görevi de hallettik. Tamam. Güzelce bitirdik. Şöyle hemen bir haritamızdan biz bir bakalım. Evet, bir kişi kaldık. Harika. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin diyorum. Bir kişi daha azaldık. Bir kişi yorum attı. Onu da zaten okuyamadım.
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Yayındayım abi. Evet. <laughs> Yayın denirse.
Ne yapıyorsun işte?
Red Dead oynuyoruz.
Niye?
Niye mi?
Ka- kaç kişi var?
Bir.
Bir- cidden bir kişi mi var?
Evet. Çok fazla abi. İyi yani. Devam. Bir kişi kardeşim.
Oğlum,
Söyle abi.
vallahi anlamıyorum ben ya. Vallahi anlamıyorum ya.
İster anla ister anlama. Hiç kimsenin yani şimdi. <laughs> Neyse, daha sonra konuşuruz. Evet. Şöyle hemen bir fast travel atalım. Eğer bir kişi yayın devam ederse kardeşim dokuz dakika sonra yayın kapanacak. Haberin olsun. Geldiğin için çok sağ ol ama sen. Sıkıntı yok.
G T A yayını açtığımda hayvan gibi artıyor.
E, G T A açalım abi, kapatayım.
Kapattığımda azalıyor. E niye R D R açtın ki zaten?
E, ne bileyim abi, değişiklik olsun diye.
Keşke G T A açaydın keşke.
E, değişiklik olsun diye.
Ya oğlum bizim değişikliğe ihtiyacımız yok. Bizim bizde ne izleniyorsa ona ihtiyacımız var.
Tamam, açıyorum G T A. Kapattım bunu.
Aç.